Önceki bölümlerde sayıları öğrendik. Tam sayılar ve ondalıklı sayılarla işlemler, hesaplar yaptık. Ancak şu ana dek kelime, harf gibi bilgileri hiç görmedik. Öyle ya, bilgisayar çarşamba veya Adapazarı kelimesini nasıl biliyor, nasıl saklıyor? Metin, kelime gibi değerler programlamada oldukça önemli bir yere sahipler. Üzerinde konuşmamız gereken de birçok içerik var. Bu açıdan metin konusunu ikiye ayıracağız ve iki derste tamamlayacağız. Bu bölümde sayıların yanında yeni bir veri tipi ile tanışacağız. A harfi ya da çarşamba, İstanbul, patlıcan, Ayşenaz gibi kelimeler veya koronavirüsü nedeniyle evde karantinada kaldık gibi baştan başa uzun bir cümle gibi veriler. Bunlar sayı değiller. Bir sayısal değerleri yok. Bir anlamları var, bir şey ifade ediyorlar. Bu verilere biz metin veri tipi diyoruz. Kimi kaynaklarda katar yani tren veri tipi denilmekte. Bunun da bir nedeni var. Neden katar, tren veri tipi denildiğine bir sonraki sayfada bakacağız. Ancak temel olarak bir harften kelimelere, kelimelerden cümlelere, hatta paragraflara kadar hepsi metin olduğu için metin veri tipi olarak adlandıracağız. Dikkat etmemiz gereken bir unsur, metin veri tipi bilgileri tırnak içinde kullanıyoruz. İster tek tırnak, ister çift tırnak ama hep tırnak içinde. Hangi tırnak çeşidiyle başladıysak onunla da bitiriyoruz. Yani eğer tek tırnakla başladıysak tek tırnakla bitiriyoruz. Çift tırnakla başladıysak çift tırnakla bitiriyoruz. Eğer bir cümle içinde tek tırnak kullanmak istiyorsanız en kolayı cümleyi komple çift tırnağa almak. Tersi de doğru. Metin veri tipi istenilen uzunlukta olabilir. Kaç harf varsa uzunluğu o kadar denilir. Yani can kelimesi üç harfli olduğundan canın uzunluğu üç olacak. Merhaba kelimesi yedi harf olduğundan uzunluğu yedi olacaktır. Bir diğer deyişle uzunluk içerdiği harf sayısıdır. Bir harf de olsa, bir kelime de olsa veya bir paragraf yazı da olsa hepsi kendi başına bir metindir. Ha bir uzunlukta, ha bin uzunlukta. Son olarak Python dilinde bu veri tipine string denilmektedir ve S T R olarak kısa hali kullanılmaktadır.
Kelimeler, metinler, harflerin tek tek yana gelmesiyle oluşurlar. Örneğin merhaba kelimesini düşünürsek M, E, R, H, A, B ve A harflerinin yan yana gelmesiyle oluşur. Bu konuyu trenlere, yük katarlarına benzeteceğiz. Nasıl bir trende arka arkaya vagonlar dizilidir, aynı bu şekilde kelimenin harflerini de her biri bir vagonda dizili gibi düşünebiliriz. Bu kelimenin uzunluğuna bakarsak, uzunluk harf adedi demek olduğundan yedi bulabiliriz. Merhaba treninde yedi vagon var. Yani uzunluğu yedi. Aynı şekilde bu vagonlara, yani sıra ile dizilmiş harflere sıra numarası da verebiliriz. İlk harfe bir, ikinci harfe iki de denebilirdi. Ancak programcılıkta sayma geleneksel olarak sıfırdan başlar. İlk harfe sıfırıncı, ikinci harfe birinci, üçüncü harfe ikinci gibi sıra numarası verilir. Böylece ben merhaba kelimesinin sıfırıncı harfi M, birinci harfi E, ikinci harfi R diyebilirim. Bu sıra numarasına İngilizce'de index denilmektedir. Programcılıkta tüm metinler, yani string değerler gördüğünüzde hep bu treni hatırlayın. String ne kadar uzun olursa olsun hep vagon vagon, tek tek harflerden oluştuğunu, bir sıra içerisinde dizildiklerini unutmayın. Metinler ile ilgili bu öğrendiklerimizi kodlamada nasıl yapmaktayız? Nasıl bir metnin uzunluğunu öğrenebilir? Nasıl bir kelimenin tek tek sıra ile harflerine ulaşabiliriz? Metinlerin uzunluğunu öğrenmek için daha önceki bölümlerde öğrendiğimiz print ve type gibi bir başka komut kullanacağız. Bu komut İngilizce uzunluk anlamına gelen length kelimesinin kısaltılmışı len. Len komutuna parantez içerisinde verilen kelimenin uzunluğunu, yani içerdiği harf adedini verir. Örneğin len merhaba dersem merhaba yedi uzunlukta olduğu için yedi sonucunu verir. Aynı şekilde nasıl sayılarda veri tipini type komutu ile sorduğumuzda tam sayı ise int, ondalıklı sayı ise float sonucunu alıyorduk. Metin verilerde de type komutunu çalıştırırsak str, yani İngilizce string kelimesinin kısaltılmışını dönüş olarak alırız. Type merhaba dersem str sonucunu alırım. Bir kelimenin içerisindeki harflere tek tek erişmek için köşeli parantez içine de sıra numarasını yazarız.
Örneğin merhaba kelimesinin ilk harfi, yani sıfırıncı sıra numarası için köşeli parantez içerisinde sıfır yazarız. Bu da bize M harfi sonucunu verir. Unutmamamız gereken bir husus, metinlerdeki harfler sıralıdır. Yani merhaba kelimesinde M harfinin yeri gelişi güzel değildir, belirlidir. İlk harf sıfırıncı harftir. Harf olarak sırası vardır. Metinler gelişi güzel yerleştirilmiş değil, belirli harflerin yan yana geldiği sıralı dizilerdir. Uygulama bölümünde string, metin veri tipini detaylarına bakacağız. Metin veri tipi uygulaması için ilk olarak geleneksel programcılığa ilk başlama komut satırı ekrana merhaba dünya yazdıralım. Bunun için print merhaba dünya tırnak içerisinde yazabiliriz. Ekrana bize merhaba dünya mesajını gösterir. Burada merhaba dünya bir metin verisidir. Programcılıkta ağırlıklı olarak İngilizce terimler kullanılmaktadır. Bu şekilde merhaba dünya bir string değeridir diyebiliriz. Yine aynı şekilde merhaba dünya metninin uzunluğunu bulmak için len merhaba dünya dediğimizde toplam on dört harften oluştuğunu bize göstermektedir. Merhaba yedi harf, dünya beş harf on iki, bir ünlem on üç, arada da bir boşluk, toplam on dört karakterden oluşmaktadır. Eğer biz merhaba dünyanın hangi veri tipinde olduğunu merak ediyorsak, type merhaba dünya dediğimizde bize sonuç olarak string veri tipi, yani metin veri tipi kısaltılmışı S T R veri tipinde olduğunu göstermekte. Merhaba dünya metninin harflerine tek tek erişmek istersem, merhaba dünya stringini yazarak köşeli parantez içerisinde sıra numarasını vererek istediğim harfe erişebilirim. Öğrendiğimiz gibi Python'da stringlerin ilk harfi için sıfır, ikinci harfi için bir, üçüncü harfi için iki gibi sıralanmakta. Bu şekilde merhaba dünyanın ilk harfi için ben sıfırıncı karakterine erişebilirim. Bu da bana M metnini verir. Bir kelimenin bir harfini çekip aldığımızda bize dönen değer yine bir metindir. Tek harf de olsa bir metindir. Yine aynı şekilde eğer ikinci harfini görmek istersem merhaba dünyanın köşeli parantez içerisinde bir dersem ikinci harfi E'yi bana gösterecektir. Sayılarda olduğu gibi yine metinleri de değişkenlere tanımlayabiliriz. Örneğin Gün eşittir çarşamba, çarşamba yazabilirim. Şimdi bilgisayarda bir değişken açtık. İsmine gün dedik ve içine tıpkı sayılarda üç beş koyduğumuz gibi şimdi de çarşamba kelimesini koyduk. Gün değişkeninin içeriğini görmek için yine sayılarda öğrendiğimiz gibi print gün diyebiliriz ve bize çarşamba içeriğini gösterir. Eğer gün değişkeninin uzunluğunu, yani içinde kaç harf olduğunu merak ediyorsak len gün diyebiliriz ve bize sonuç olarak sekiz harf olduğunu göstermektedir. Aynı şekilde gün değişkeninin sırayla harflerine ulaşmak için ilk harfi Ç harfine gün köşeli parantez içerisinde sıfırla erişebilirim. Print gün köşeli parantez içerisinde sıfır dersem yine Ç harfine erişebilirim. Ancak dikkat ederseniz print ile kullanıldığında tırnakları kaldırarak string'i göstermekte. Doğrudan değişkeni yazdığımda tırnaklar içerisinde metni göstermektedir. Bir önceki satırda tırnak içindeki Ç ve son satırda tırnaksız Ç'ye dikkatinizi çekerim. Peki çarşambanın A harfi için ne yazmalıyız? Çarşambanın A harfi ikinci sıradaki harftir ve buna erişmek için de bir sıra nosunu kullanabiliriz. Print gün bir. Daha önce çalıştırdığım bir satırın üzerine giderek satırı değiştirip tekrar çalıştırabilirim. Örneğin burada gün iki dersem üçüncü harf R'yi bize verecektir. Bu şekilde bir metnin tüm harflerine erişebiliriz. Ancak örneğin uzunluktan daha büyük bir sıra numarası yazarsak Python bize hata verir. Çarşamba kelimesinin sekiz harfli olduğunu öğrenmiştik. Eğer biz sekiz harfli bir değişkenin onuncu karakterini görmek istersek Python bize bir hata döndürecektir. Dikkat ederseniz dokuzuncu karaktere de hata döndürecektir. Aynı zamanda sekizinci karaktere de hata döndürecektir. Çünkü Python'da stringlerin sıra numaraları sıfırdan başlar ve uzunluktan bir düşüğe kadar gelir. yedi dersem en son A harfini gösterecektir. Nasıl bir kekten bir dilim, yani bir parçasını kesip ayırabiliyorsak, metinlerin de bir parçasını kesip ayırabiliyoruz. Bunun için demin öğrendiğimiz kaçıncı harfe erişme yöntemine benzer, kaçıncı harften kaçıncı harfe kadar erişme yöntemi mevcut.
Bunu da metnin peşine gelen köşeli parantez içerisinde başlangıç ve bitiş sıra numaraları olarak yazıyoruz. Başlangıç numarasından başlayarak bitiş sıra numarasına kadar olan parçayı kes, geri bana bildir gibi bir komut vermiş oluyoruz. Ancak bitiş karakteri dahil değildir. Ona kadar olan parçayı alıyoruz. Örneğin üçten başla altıya kadar olan dediğimizde üçüncü, dördüncü ve beşinci karakterler dahil edilecek, altıncı karakter dahil edilmeyecektir. Çarşamba bilgisini içeren gün değişkeninin nasıl sıfırıncı harfini istediğimizde Ç dönüyorsa, sıfır ile üç arası dediğimizde sıfırıncı Ç, birinci A ve ikinci R harflerini döndürecek. Uygulamada metin parçalama üzerine detaylıca çalışacağız. Uygulamaya geçmeden önce son üzerinde duracağımız konu da bu gerek tek harf gerekse kelimenin bir bölümü gibi parçalama yaptığımızda bize geri dönen bilgi de ayrıca bir metindir. İster tek harf olsun isterse birden çok. Parçalama sonucu oluşan bilgi de kendi de bir string'tir. İç içe geçmiş tahta bebekler gibi parçalama işlemleri ile de iç içe geçmiş stringler parçalanabilir. Hatırlarsak gün değişkenimiz çarşamba değerini içermekteydi. Eğer ben ilk harf diye bir değişken yaparsam ve buna da gün kelimesinin ilk harfini atarsam, ilk harf eşittir gün ilk harfi dersem, print ilk harf dediğimde Ç değerini, çarşambanın Ç değerini görürüm. Yine gün değişkeninin tipine baktığımda string gördüğüm gibi type gün diyerek bunu görebilirim. Yine aynı şekilde type ilk harf dediğimde de yine dönen değerinde ayrı bir string olduğunu göreceğim. Yine aynı şekilde çarşamba kelimesinin ilk üç harfine bakalım. Bunun için ilk üç harf diye bir değişken yaratıp gün kelimesinin ilk üç dediğime göre sıfırıncı, birinci, ikinci, sıfırdan üçe kadar. üç dahil değil. sıfır, bir, iki. Eğer ben bu değişkeni print edersem, print ilk üç harf diyerek char içeriğinin olduğunu görürüm. Eğer bu değişkenin de veri tipine bakarsam, Type ilk üç harf dediğimde bunun da ayrı bir string olduğunu görürüm. Konu anlatımında bahsedilen iç içe geçmiş tahta bebekler gibi iç içe geçmiş stringleri de parçalama işlemleriyle farklı ele alabilirim. Burada mutlaka ilk karakterden başlamak zorunda değiliz. İstediğimiz yerden istediğimiz yere kadar bir stringden parça alabiliriz. Örneğin print gün üçten altıya kadar dediğimizde Ç sıfır, A bir, R iki, üç, Ş. üçten başla, Ş'den başla. dört, A, beş, M, altı, altı dahil olmayacağı için Şam kelimesini geri almış oluruz. Eğer ben altıncı karakteri de almak istersem o halde üçten altıya kadar değil üçten yediye kadar demeliyim. Bu şekilde print gün üçten yediye kadar dersem Şam ve B karakteri altıncı harf B karakterini de almış olacak. Bir başka metnimiz cümle halinde olabilir. Karantina günlerinde Python öğrenmek çok zevkli diyebiliriz. Ve bu cümlenin yirmi birden yirmi yedinci karaktere kadar olan parçasına bakmak istersek print cümle köşeli parantez içerisinde yirmi birden yirmi yediye kadar dediğimizde bize Python kelimesini çekip alacaktır. Ancak bir kekten bir dilim, yani bir parça kesip aldığımızda kekin o bölümü boş kalmakta. Ancak string parçalama işlemlerinde böyle değil. Stringlerden parça alsak da orijinal stringdeki yeri boşaltmıyoruz. Örneğin önceki örnekte Python kelimesini çekip almış olsak da print cümle dediğimizde orijinal cümlemiz hala yerinde durmakta. Demek ki içinden parça aldığımızda asıl string bozulmuyor. Bir kopyasını alıyoruz.
Nasıl istediğimiz bir kelimenin baştan başlayıp istediğimiz sıra numarasını vererek soldan sağa doğru her harfine ulaşabiliyoruz. Aynı şekilde kelimenin sonundan başlayıp geriye doğru da istediğimiz harfine erişebiliriz. Bunun için şu anki bildiğimiz yöntemle kelimenin uzunluğunu hesaplayabilir ve oradan geriye doğru sayıları küçülterek okuyabiliriz. Ancak Python'da daha kolay bir yol var. Bu da eksi sayıların kullanımı. Kelimenin eksi birinci sıra numarası dediğimizde uzunluğu önemli olmadan en son karakterine gidecektir. Eksi iki sondan bir öncekine verecektir. Uygulamada detaylarını göreceğiz.
Metin verilerle ilgili bu ilk bölümde son öğreneceğimiz konu ise harflere tersten erişim. Eğer sıra numaralarını eksi ile yazarsak Python bu metinlerin en son karakterinden başlayarak geriye doğru gidecektir. Örneğin gün eksi bir dediğimizde çarşamba kelimesinin son harfine gidecektir. Yani A harfini bize gösterecektir. Eğer isim diye bir değişken yapıp içine örneğin Ayşenaz yazarsak isimin son harfi Z olacaktır. İsimin sondan bir önceki harfi A olacaktır. Yine isimin sondan iki önceki harfi N olacaktır. Bu şekilde kelimelere eksi yazdığımızda sağdan, sondan başlayarak harf harf bakabiliriz. Demek ki biz bir değişkenin sıfır, bir gibi pozitif sıra numaraları ile harflerini alıyorsak baştan, soldan başlamış oluyoruz. Eğer eksi bir, eksi iki gibi negatif sıra numaralı harflerini alıyorsak sağdan, sondan başlamış oluyoruz. Bu bölümde neler öğrendiğimizi hatırlayacak olursak, ilk önce sayılar gibi bir başka veri tipi olan ve içinde isim, haftanın günü, harfler, kelimeler saklanabilen yeni bir veri çeşidini öğrendik. Bu gruba string, metin veri tipi diyoruz. Metin verileri tek veya çift tırnak içerisinde yazılmakta ve kullanılmakta. Bir metnin her harfine ilgili harfin sıra numarasını girerek erişebiliyoruz. Hatta eksi sıra numarası ile sondan itibaren bir metnin harflerini okuyabiliyoruz. Stringlerin uzunluğu içerdiği harf sayısıdır ve len komutu ile sorgulanabilir. Bir stringin bir harfini alabildiğimiz gibi dilediğimiz harfinden başlayıp dilediğiniz harfine kadar olan bir parçasını da dilimleyip okuyabiliyoruz. Şimdi videoyu durdurup ekrandaki soruları çözmeye başlayın. Bu alıştırmalar sizin konuları daha iyi anlayıp özümsemeniz için konulmakta. Yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Siz ne kadar videoları seyrederseniz seyredin, ne kadar iyi anlarsanız anlayın, kendiniz klavyenin başına geçip yazmadıkça, problemleri çözmedikçe tam anlamış olmazsınız. Her adımdaki ödevleri titizlikle yapın. Haydi klavye başına. Bir sonraki bölümde metin veri tipi üzerinde bilgilerimizi arttıracağız. Metinlerle işlemler yapacağız. Elma ile armutu toplayacağız.